Enstantane fotoğraflar. Enstantane. Abi hangi kanal?
Arkadaşlarına da gösterecek misin? Anne baba sana hediye alacak mı peki? Annesi güzel gelirse ne hediye alacağız kızımıza? Ha? Ne isterse alacağız değil mi? Allah nazardan saklasın. Oyuncak mı diyor? Çocuklar günaydın. Günaydın. Nasılsınız? İyi. Çok iyi görünüyorsunuz maşallah. Şimdi size karnelerinizi vereceğiz sırasıyla. Şimdi karnelerinde kimler iyi karne bekliyor? Ben. Maşallah herkes iyi karne bekliyor. Hadi bakalım karnelerdeki notlarımızı o zaman şimdi sırasıyla bakalım.
Evet. Solin Denizhan.
Tamam. Solin. Şimdi kaçak fotoğrafı çekelim mi Hadi gel böyle.
Ali Ekber Sönmezsoy.
Hadi al bakalım.
Tamam, hadi al bakalım. Evet.
Sayın Valim.
Tamam. Hadi gel bakalım. Size karnemizi de verelim.
Karnemizi verdim kendisine.
Verdik. Tamam. Karnemizi verelim bir dakika. Karnemizi de verelim.
Solin siz geçin. Gelin yerinize Solin. Karnesini alan otursun çocuklar. Bir yan yumruk.
Tamam.
Sayın Valim buraya.
Şöyle.
Hadi verdik böyle. Eyvallah. Tamam. O zaman kısa.
Evet Sayın Valim, sömestr tatiline gireceğiz. Bugün de karne sevincine ortak oldunuz. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, aziz Batmanlılar, Batman'ımızda resmi ve özel toplamda 714 okulumuzda 170.645 öğrencimiz bugün itibariyle sömestr tatiline giriyor. Buradan şunu ifade etmek isterim. Özellikle de annelerimiz, babalarımız karnelerini ellerine aldıkları zaman lütfen şuna dikkat etsinler. Öğrencilerimizin getirmiş oldukları bu karneler aynı zamanda bizim anne babalarımızın da kendi karneleridir. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Yani öğrencilerimizin başarısı varsa, nasıl ki anne babalar bu başarıya ortaksa, eğer karnelerinde kırık notlar var ise gene aynı şekilde bu başarıya ortağız. Ortaklık, aile olmak, ailenin değerlerini, her şeyini paylaşmak aynı zamanda kırık notlar söz konusu olduğu zaman da geçerlidir. Eğer öğrencilerimiz başarılı bir karne getirmişse mutlaka ki onları gözlerinden öpeceğiz, onları mükafatlandıracağız. Ama eğer arada kırık notlar var ise de onların ne şekilde önümüzdeki dönemde düzeltilebileceğine ilişkin de evlatlarımıza güzel nasihatlarda bulunacağız. Onları hiçbir şekilde morallerini bozmadan, özellikle de psikolojilerini alt üst edecek hiçbir davranışta bulunmadan geleceği onarmalarına fırsat verecek uygulamalar yapacağız. Onlarla beraber bir planlama yapıp Önümüzdeki dönemde daha başarılı sonuçlar elde etmelerini beraberce gözeteceğiz. Buradan bütün öğrencilerimize de şunu söylemek isterim. Bu şekildeki tatillerin her birisi fırsattır. Ama fırsat iki şey içindir. Bir tanesi dinlenme fırsatıdır. Eyvallah, dinlenelim. Ama aynı zamanda geçmiş dönem boyunca görmüş olduğumuz derslerdeki notlarımızı da, özellikle de kendi el yazılarıyla yazmış olduğumuz notlarımızı da bir kez daha üzerinden geçelim. Okumuş olduğumuz parçaları da, bölümleri de bir kez daha üzerlerinden geçelim. Bir şeyi sıfırdan okumak belki beyin açısından biraz yorucu olabilir. Ama daha önce işlemiş olduğunuz bir konuyu, daha önce üzerinde çalışmış olduğunuz bir konuyu üzerinden çalışırken yorulmazsınız. Yani bu konuları üzerinden geçerken aslında dinlenmiş de sayılırsınız. Kendinizi dinlenmiş de hissedersiniz. Öğrencilerimiz de lütfen de buna dikkat etsinler. Yani dinlenirken çalışalım, çalışılırken de dinlenmeyi usul haline getirelim. Çok teşekkürler.
Her şey sensin. Medine Tuana Güneri.